Dana gibi uyuyorlar yani. Ay tamam bir, bir arabayla gideriz dedim de bütün yolu ben mi kullanayım dedim. Şuna bak şuna. Anacık. Ay Allah'ım ya. on saattir araba kullanıyorum ben ya. Yazıktı bana. Allah Allah. Ulan. Peki. İyi o zaman. Bunu siz istediniz. Benden günah gitti. Bir, iki... Bakayım arkadan araba gelmiyor. Bir. Kaza mı yaptın? Ne oldu? Kaza mı yaptın? Günaydın! Günaydın ya. Allah Allah. Bizim. Yani resmen on saattir araba kullanıyorum tek başıma var ya. Arabaya bindiğiniz anda uyudunuz yuh be. Gelmek üzereyiz otele, hadi toparlanın.
Ya Zeynep bari geldiğimizde uyandırsaydın be güzelim.
Fadik sen var ya hiç hiçbir şey söylemeye hakkın yok senin ya. O kadar konuştuk abi, arabaya binince demedik mi? Ha? Gıybet yaparız bütün yol boyunca demedik mi Fadik? Ne oldu? Arabaya bindin hemen küt.
Ama nasıl güzel kullandın.
Zeynep bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Biz şimdi bizim otele gidiyoruz değil mi?
Evet.
Ha. E Mukadder teyzem de oradadır şimdi. Ne yapacağız onu?
Yani Selin'cim onu da Fatih halledecek. Bizim için önemli olan tek şey Mukadder teyzeye hiçbir şekilde gözükmemek. Ya asla bizi yakalamamalı, tamam mı? Onun dışında her şey hallolur.
Ha. Tamam.
Ay Fadik su var mı ya?
Var bir tane.
Versene.
Dur teyzeciğim. Ver Cango'yu.
Al yeğenini çocuğum.
Heh, gel. Dur basma üzerine.
Tamam. Ha.
Gel teyzeciğim.
Ver çocuğum bana Cango'yu.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim özür dileyerek belirtmek istiyorum ki otelimize hayvan alamıyoruz.
Ne demek otele hayvan alamıyoruz?
Efendim yönetmelik.
Ne yönetmeliği?
Teyzeciğim, benden duymuş gibi olma ama bu kuralı annem koydu.
Annen mi? Bak geldi burada da huzurumu kaçırdı anan, görüyor musun? Böyle kural mı konurmuş? Bu otelin büyük hisselerini alayım, ben göstereceğim ona kuralları. Bütün kuralları yeniden yazacağım Fatih.
Yaz teyzeciğim, yaz vallahi.
Bak sinirim bozuldu Fatih.
Sen sinirlerini bozma teyzeciğim, ver Cango'yu bana.
Al canım.
Hah, Mustafa Cango'yu al, icabına bak.
İcabına bak derken?
Bak işte.
O iş bende Fatih Bey.
Yok öyle değil lan. Ya şey, al Cango'yu beş yıldızlı bir köpek oteline götür. İşte dinlensin, keyfini çıkarsın o da. E, sosyalleşmek onun da hakkı.
Aferin çocuğum sana. Çocuk doğru söylüyor. Bana bak, Antalya'nın en büyük köpek otelini buluyorsun. Beş yıldızlı. Geziyor, tozuyor, eğleniyor. Tamam mı?
Emredersiniz efendim.
Peki. Dur bakayım. Tut çocuğum. Ha.
Ya teyzeciğim.
Çekil. Almıyorlarmış da. Giremezmiş de. Tüzük varmış da.
Buyurun Fatih Bey.
Ha, merhaba, ben sipariş vermek istiyordum da.
Buyurun dinliyorum.
İki kişilik kahvaltı.
Tabii neler olsun?
Fındık, fıstık, ceviz, badem çiğ olsun, e, macun, mesir, e, bir de lokum falan.
Tamam, tamam. Tabii. Tabii efendim. Ne macun olsun? Tabii. Anladım efendim.
Anladınız siz, tamam.
Enerji.
Enerji, evet.
Afiyet olsun efendim.
Sağ olun. Evet, hayatım neredesin bakayım sen?
Ya arıyor. Şapşal. Geldik aşkım.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
Ee, Fatih Şekercizade hangi odada kalıyordu acaba?
Siz kimsiniz? Bu şekilde bilgi vermem mümkün değil.
Ben Selin Şekercizade.
Hayır değil, yalan söylüyor. Selin Günay. O Selin Günay. Burada bir Şekercizade var. O da benim. Bakın Zeynep Şekercizade. Arkasına da bakın medeni hali, evli, resmi nikah. Alayım kartı.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz.
Mersi. Bavulları arkadaşlar halleder.
Anlaşıldı efendim.
Ee, bir de abime haber vermezseniz seviniriz. Sürpriz kaçmasın.
Gel aşkım gel.
Nasıl isterseniz efendim. İyi tatiller.
Burası. Tamam. Şimdi önce ben giriyorum. Siz benden böyle bir, bir dakika iki dakika sonra gelin, tamam mı?
E, abla hani sürpriz yapacaktık?
Orhancığım şimdi içeride uygun olmayan bir durum olabilir. Sürpriz yapalım derken biz sürprize geliriz yani.
Tamam Zeynep'ciğim sen gir hadi.
Bekleyin. Kapıyı açık bırakıyorum.
Sürpriz!
Zeynep!
Aşkım ben geldim.
Ya arıyorum ben de, sen sürpriz mi yaptın bana ya?
Ay dur Fatih bir dakika bir saniye dur bir dinle beni.
Hayatım duramam, duramam.
Ya bir şey söyleyeceğim bir dur ben de seni özledim ama.
Çok, çok özledim seni.
Sürpriz! Sürpriz! Bir saniye bir. Sürpriz! Ya bak.
Lan siz nereden çıktınız?
Aşkım ben sana dedim ya hani bir değil, iki değil, üç değil, tam dört tane sürprizim var diye. İşte.
Ben başlarım böyle dört sürprize. Hadi çabuk dışarı, çabuk dışarı. Mahremiyet diye bir şey var.
Aa kanka çok ayıp ya.
Ya ne ayıbı, bana ayıp. Allah Allah, nereye gitsek peşimize, hadi dışarı.
Ya enişte niye böyle konuşuyorsun ya?
Yok yok ee, e, yani şimdi Fatih sabahları biraz gergin olur. Biraz sinirli olur ama onun bu gerginliğini, sinirini atmak için onu biraz sevmemiz, ona biraz sarılmamız lazım. Hadi Fatih'e sevgimizi gösterelim.
Tamam, tamam ya şey yapma. Beni bir Zeynep sever, bırak tamam. Oğlum Orhan tutma orayı. Bırak, bırak.
Fatih, hazırlandın mı?
Teyzemin sesi mi o?
Ne?
Ne? Banyo, banyo çabuk çabuk çabuk.
Ya dakika bir gol bir bu ne ya?
Fatih, hazırlandın mı çocuğum?
Teyzeciğim.
Fatih, teftişe gideceğiz hadi.
Ben daha hazırlanamadım teyze. Sen lobide bekle, ben hazırlanıp geleyim ha?
Aa, iyi o zaman sen giyinirken ben tuvalete giderim kaldı.
Yok olmaz.
Nasıl olmaz, tuvaletim var.
Donlarım var.
E ne olacak çocuğum, don bu. Hadi kaldır.
Ay, yok ya teyzeciğim ben sana şey yapamıyorum, söyleyemiyorum da midemi bozmuşum da.
Korkutma beni.
Yok yok önemli bir şey yok.
Ha, anası kılıklı üşüttün yine. Aman.
Duşmuş falan da alacağım ben. Sen git. Lobide bekle, ben gelsem olur mu?
Tamam çocuğum, tamam bekliyorum. Çabuk gel çocuğum.
Ha, tamam. Hı hı. Teyzem her an geri gelebilir. O yüzden sırayla dışarı.
Gelin gelin.
Selin. Fadik. Orhan. Kanka.
Aşkım daha seni öpemedim.
Öpersin.
Ne yapıyorsun Fatih?
Kaldığımız yerden devam ediyorum. Gel buraya.
Aşkım çocuklar dışarıda.
Olmadı hayatım, olmadı ya. Teyzeciğim bu işlerimiz ne zaman biter bizim?
Niye çocuğum?
Yani benim İstanbul'a dönmem gerekiyor da.
Nedir acele? Nedir yani? Sebep?
Şey, Melisa için.
Ay ne olur onun adından bahsetme bana. Zaten sinirime dokunuyor. Hiç hoşlanmadım.
Niye öyle diyorsun teyze? Bak annem ne kadar sevdi. Tanısan sen de seversin.
Tanıdım ya çocuğum, daha neyini tanıyayım? Ne Cango ne ben şu kadar haz etmedik, sevimsiz. Ne öyle ağzını ye ye bir İngilizce konuşmalar. W S, W, M, S. Aman dilim dönmüyor zaten. Bırak lütfen, lütfen.
E tabii öyle dolandırınca hoş olmuyor.
Fatih, sen kendini kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. Sen Zeynep'i unutmak için o kızla çıkıyorsun. Ben bu numaralara inanmam. Neyse ben çıkayım da biraz hava alayım şu hissedar gelene kadar. Bunu aldım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.